Sağ olun Sayın Valim, hoş geldiniz.
Yüzbaşı Mustafa Yılmaz.
Sağ olun Sayın Valim.
Teğmen Tekin Atalay. Sağ ol. Kıdemli Başçavuş Kasım yapsam, fraksiyon müdürü. Sağ ol.
Kıdemli Çavuş Mehmetcan Kılıçkaya.
Yeni yılınız kutlu olsun. Nasılsınız? Selamun aleyküm. Yeni yılınız kutlu olsun. Trafik kurallarına uyalım inşallah. Her sene daha iyi diyoruz, iyiye de gidiyoruz. Nice yeni yıllara diyoruz. Merhabalar. Nasılsın kardeşim? İyi hamdolsun. Yeni yılınız kutlu olsun. Nice güzel yıllara, sağlıkla, mutlulukla inşallah. Trafik kurallarına uyalım. Kemeri taktığınız için teşekkür ediyorum. Trafikte her sene daha iyi ediyoruz. Merhabalar. Yeni yılınız kutlu olsun. Nice yıllara diyoruz inşallah. İyi hamdolsun, kurallara uyalım inşallah. Trafikte bu kurallara uymak her zaman bizi daha iyiye götürüyor. Merhabalar. Yeni yılınız kutlu olsun. Nice yeni yıllara inşallah. Trafikte de kurallara uyalım. Her sene daha iyi diyoruz ve iyiye gidiyoruz. Nice yıllara diliyor. Peki. Senin de yeni yılın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Sağlıkla, mutlulukla nice yeni yıllara inşallah. Trafik kurallarına duyalım. Her sene daha iyiye gidiyoruz, daha iyiye gidelim inşallah. Çocuk var mı araçta? Yok. Tamam.
Başkomiser Erdoğan Beyazıt, arz ederim Sayın Valim. Sağ olun Sayın Valim.
Başkomiser Mustafa Gici, hoş geldin Sayın Valim. Komiser Hilmi Usta, hoş geldin Sayın Valim.
Komiser Fatih Akın, hoş geldin Sayın Valim. Selamünaleyküm. Nasılsınız? Yeni yılınız kutlu olsun. Trafik kurallarına hep uyalım inşallah. Her sene daha iyiye gidelim. Alkollü araç kullanmaya da hayır diyoruz. Merhabalar. Yeni yılınız kutlu olsun. Kurallara uyalım. Yeni yılınız kutlu olsun. Yeni yıl her sene diyoruz trafikte daha iyiye. Kurallara uyarak yapacağız. Alkollü araç kullanmaya da hayır diyoruz. iki bin yirmi üçe girerken bugün jandarmamız, emniyet teşkilatımız görevlerinin başında bütün hemşerilerimizin huzur içinde girecekleri bir yıl olması nedeniyle bütün önlemlerimizi aldık. Arkadaşlarımız görev başında, gece demeden, gündüz demeden her türlü şartta çalışan jandarma teşkilatımızın, emniyet teşkilatımızın mensuplarının yeni yılını kutluyorum. Bütün Osmaniyeli hemşerilerimizin Ve ülkemizin ve bütün insanlığın yeni yılın hayırlı olmasını, sağlıkla, mutlulukla geçmesini, ülkemiz açısından hayırlı bir yıl olmasını, ayrıca Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılına da giriyor olmamız nedeniyle de heyecanla bu yılın Cumhuriyetimizi taçlandıracağımız, daha yükseklere taşıyacağımız, heyecanla çalışacağımız bir yıl olmasını diliyor. Kazasız, belasız, sıkıntısız geçmesini diliyor. Nice hayırlı yıllar diliyorum.
Başkomiser Nevzat arz ederim Sayın Valim. Komiser Yardımcısı Samdur arz ederim Sayın Valim.